Bonneville Street Triple RS. Bakayım. Oo, eldivenlere bak, çok kokoşmuş ya. Kız. Dön bakayım şöyle bir bakayım. Aman. <laughs> Bir şey yok. Bir şey var mı diye baktım.
Kimle gidiyorum? Biz tatile mi gidiyoruz? Siz oradan mı geldiniz?
Ha?
Yok. Ama tutunmaya yeri yok diyor. Hızlı gideceksen bak ben gerçekten gelmeyeyim.
Ben normalde almıyorum arkaya da. Ben de artçı.
Ben de 40 kilo değilim ama.
Kaskını tak, kafanla. Kaskın nerede?
40 kilo değilim ama yani.
Tamam, bir şey olmaz. Düzgün dur ama arkada.
O kaskı alıyorum.
Arkada düzgün dur. Eldivenlerimi almadım ya.
Nerede?
Takayım mı? Özgeciğim bu korkutur adamı, haberin olsun.
Falan gitme. Bunu yanda tutunma yeri yok. Ben nereye tutunacağım?
Kızım nereye tutunacağımı yok. Ayaklarınla dizlerinle beni sıkacaksın. Sıktıktan sonra da ellerinle böyle bağlayacaksın. Ama bu çantayı sırtına takman lazım, al. Tak bu sırtına çantanı, aferin sana. <laughs> Dengemi bozma.
<laughs> Ya bak sen panik, ben bu.
Ben normalde almıyorum. Neyi? Ha, ters mi?
Yukarı, yukarı bakacak.
Tamam canımın içi. Arkadaşlar Speed Triple RS 1200 RS. Şu modu da düzeltelim de abi. Az önce kafada gidiyorduk komple. Orhan Bey arkamızdayken. Oturdun mu?
Böyle mi?
Evet. Tamam, o şekilde dur. Kızım sen çok çok ağırsın ya.
Ya bak diyorum o büyük.
Of, şeyim fazla ağırlık yapıyorsun Özgeciğim.
Oğlum arkada yer yok. Ya bak gözünü seveyim bak gerçek söylüyorum.
Tamam bebeğim, sakin ol ya. Speed Triple 1200 RS bu. Çok fazla basıyorsun. Aslında arkada yer var.
Yok.
Poponu biraz daha kenara al, arkaya al. Ve ellerinle böyle tut. Nasıl motor? Arka silenin konforu nasıl?
Bütün ağırlığım.
Bütün ağırlığını bana veriyorsun. Açıkçası çok kötü bir artçısın. He? Saplamaya mı geldin? <laughs> 3 korna.
Ve görünürde saklanacak yer yokken sonu gelmiş gibi duruyor. Ama bu sivri başlı uşağın bir sürprizi var. He, sürprizi.
Allah'ın o verdiği en muhteşem özellik sayesinde çöldeki en iyi numarasını uygulayın. Yumuşak kumların arasına dalarak adeta bir bok bacağı gibi kayboldu. Bu duruma şahitlik eden şeytan başlı yılan İslam'a yöneldi. He, İslam'a.
Çok tırsıyorum Kubilay.
Bebeğim tırsma, sıkıntı yok.
Tabiiymiş bu, hiç beğenmedim.
Hayır be. Buna zaten arkaya bindirmem ben genelde de sen şeysin diye bindirdim. Fatih'in motorunu beğendin mi?
Evet, çok rahat.
Benim NMAX'i beğendin mi?
Hangisi o?
Satılık arkadaşlar, haberiniz olsun. 56.000 liradan NMAX 155 2021 model. Ya 2020 model, 2021 çıkışlı. Satıyoruz. Abi nasıl basıyorsun ya? Vay, Street Triple 765 RS de çok güzel arkadaşlar. Mazın gerçekten.
Şu an oldu bak.
Ne?
Şu an iyi.
İyi iyi, sen dizinle sıktığın sürece sıkıntı yok. Demek ki Orhan daha ağır senden. Öndeki Street Triple'ı biraz daha basmışlar aşağı. Bir kitle beraber. Boya daha uygun olması için. O şekilde trafikten geçiyoruz. Beşiktaş'ta piyasadayız. Arkadaşlar normalde almıyorum yani, artçı almıyorum.
Sen videomu çekiyorsun.
Ama işte yani T bandırmadan geldiği için alıyoruz. Sesim geliyor mu ya?
Geliyor.
<laughs> Ayıptır sorması, kaç kilosun?
Söyleyemem.
55. Normalde maksimum 55 alıyorum motorun arkaya. Kaç?
66.
Yapma be ya. <laughs> Ne diyorsun? 66 mı? Fatih! <laughs> Kimin motora bakışı?
Getirdi çocuk.
Motora bakmıyordu onlar bence. <laughs>
İyiyim biraz, alıştım artık.
Alıştın alıştın. Şu an sen dizinle tuttuğun sürece hiç sıkıntı yok.
Buraya yaslanın.
Abi normalde artçı selesini takmıyoruz da. Bakalım arkamızdaki hanımefendi konforuyla ilgili ne düşünüyor? Bindiğimde hiçbir konfor görmemiştim artçı selesinden.
Ya orada tutunca düşüyordum ya.
Hayır, bana tutunduğun zaman düşmezsin.
Böyle tutsan olmuyor sadece.
Hayır, öyle tutarsan ölürsün. <laughs> Burası Beşiktaş'ın hızlı piyasası. Arkadaşlar bir de bugün lastik de patladı. Lastiğe de para verdik. Yani sıkıntı.
Bir tane egzoz olsa fena olmaz mı ya?
Egzoz mu?
Evet. Versene 7000 TL alayım bir tane. <laughs> Ne diyorsun? Tamam, Karaköy'e gidelim. Fatih'e bak nasıl gülüyor. <laughs> Ana bayılan. O zaman Karaköy'e bozuk bir trafiğe gireceğiz.
Hızlı gitme lan.
Kızım tut hızlı, niye gideyim ya? Motosiklet bu. Arkamıza bir kız aldık diye gazlayacak tipler değiliz biz. Tut! <laughs> Sıkı tut! <laughs> Sıçtı altına. Trafik polisi. Ana bayılanzı. <laughs> Ulan Orhan Bey. Her yerde trafik polisi var.
Ay çok eğlendim.
Aga yakışıklıydı Özge. Ne diyorsun? <clears throat> Evet, motoru road moda aldım. Road modda daha sakin abi. Sport'ta fena. Sport'ta bozuk gidiyor yani. Traction açık olmasına rağmen kafa inmeden gitti. Çok hoş olmamıştı Orhan Bey için. Arai TT'sini de vurdu bizim kaska. Orhan Bey. Sol taraf müsait mi? Geç. Sabuha. Özgeciğim güzel oturuyorsun yalnız.
Güzel oturuyoruz da ayaklarımızı hissetmiyoruz onu alacak.
Yapma be. Korna öttürelim de arkadaşlar, ayıktıralım. Biri kapı açarsa Brembo Stylemalar görevini görebilir ama yine de riske atmayalım kendimizi. Azıcık al şöyle. Sıkıştık burada ya.
Dur bekle biraz.
Yok, bekleyemem.